Her yere baktım, seni gördüm. Göremesem bile kafayı yerdim. Yesem de bile ben seni bağlandım artık. Hayatından bıktınsa gel bana başla. Başlasan da ne yazar, her seferinde bir yer yer. Anladım, anladım, anlatamam. Bir dert düştüm, anlatamam. Anladım, anladım, anlatamam. Her şey başlıyor yeniden. Yeniden başla, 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 sar, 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 sar. Her seferinde farklı bir başlatar. Baktığın var sanki bir flash kadar. Her şeyin üstüne kadar kadar. Her şey bitti bitti diyemem ben senden. Aşkına Leyla Mecnun olsak bile. Baskın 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 şafaklarda. Hey baskın var. Buldum buldum vurdum vurdum her adamı tetiğini çektim kafasını sıktım. Ama ben bu işi anlayamadım. Anlatım anladım anlatamam. Bir derde düştüm anlatamam. Her şeyi bıraktım, her şeyi sildim. Aklımda bir ton soruyu onu da sildim. Ama ben bu işi bir türlü beceremedim. Şarkımı yay. Her şeye devam ettim. Her şeye devam ettim.